Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış mezelerinden olan patlıcan paçası tarifini hazırladım. İlk olarak şöyle beş adet küçük boy patlıcanın sap kısımlarını ister kesin isterseniz de bu şekilde benim gibi soyun. Sonra da kabuklarını komple soyun. Güzelce yıkayın. Hiç üzerinde kabuk kalmasın. Yıkadıktan sonra üzerlerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir limonun suyunu sıkalım. Her birinin üzerine şöyle kaşıkla e, dökün ki her biri faydalansın. Sonra da ellerimizle ovalayarak iyice beyazlatalım patlıcanları. Yemeği pişireceğimiz tencerenin içerisine her birini yerleştirelim. Ve ardından üç tane orta boy domatesi ister rendeleyelim, isterseniz de bir mutfak robotundan geçirin. Şöyle bir tanesini baş, başka bir küçük tabağa ayıralım. Bu kısmını sonradan ekleyeceğiz. Geri kalan domatesleri patlıcanların üzerlerine gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla iyice yerleştirelim. Üzerlerine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve şeker ekleyelim. Şöyle üç dört diş dilimlenmiş sarımsağı ekleyelim. Üzerine yarım bardak sıvı yağ gezdirelim. Patlıcanlarımızın pişebilmesi için şöyle bir bardak da sıcak su ekleyelim. Tencerenin dibine doğru kapağını kapatalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Kaşıkla değil, şöyle tencereyi sağa sola böyle sallayarak e, böyle yer değiştirmelerini sağ, sağlayabilirsiniz. Karıştırmanıza başka türlüsüne gerek yok. İlk on beş dakikadan sonra patlıcanları çevirin. O sosun içerisinde diğer kısmı da pişsin. Sosu çekmesine yakın kenara ayırdığımız domatesleri ekleyelim ve üç dört diş bu kez rendelenmiş sarımsak ekleyin patlıcanların üzerine. Ve şöyle elli milim yani çeyrek bardak sirke ekleyelim. Herhangi bir sirke olabilir. Tekrardan pişmeye bırakalım. Tencereyi yine aynı şekilde sallayarak pişirebilirsiniz. Patlıcanları isterseniz benim gibi şöyle bir ters düz de edebilirsiniz. Bütün sostan faydalansın bütün her yeri patlıcanların. Büyük patlıcan kullanmayın, mutlaka küçük patlıcanlar kullanın. İnanılmaz lezzetli bir yemek olduğunu şimdiden söyleyebilirim size. Deneyince göreceksiniz zaten. Tamamen sularını çekinceye kadar pişirelim. Ve ılık olarak servis edilen e, kış mezelerindendir bu yemek. Gerçekten tadı şahane, lezzeti yani böyle anlatamam size, enfes bir şey. Hele ki böyle benim gibi umami tatları seviyorsanız böyle tatlı, tuzlu, ekşi hepsi bir arada. Gerçekten çok lezzetli. Servis tabağına aldıktan sonra o tencerenin dibinde kalan sosları da kenarlarına, üzerlerine yerleştirelim.
Ve servis etmeden önce üzerine mutlaka zeytinyağı gezdirelim. Deneyecek olanlara ben şimdiden afiyet olsun, ellerinize sağlık diyorum. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sormak istediklerinizi yorumlardan sorabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ücretsiz olarak. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.